Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, bugün gördüğünüz üzere milli maç, karşı takım Bulgaristan galiba. İtalya'da olabilir, emin değilim. Bulgaristan'a da benziyor, İtalya'ya da benziyor. Çok emin değilim. Bugün yanımda Mustafa var. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, Mustafa ile Ahmet de var ama onlar sesli değiller bildiğiniz üzere. Böyle bir işte maç yapacağız. Mia da ses aç dedi de işte kimse de kulaklık olmadığı için ses açmayacağız biz. İkinci skill açıp başlıyoruz. Şuradan grafikleri ben bir düşüreyim. Tamam. Şu an oynayabiliriz. Rahat. Kırmızı şu an ben alacağım. Adam pençe mi aldı? Tamam, anladı. Tamam. Çok güzel. Raptor'umuzu alıp başlayacağız. Franco oyunda değil. Gelmedin daha. Evet, Franco da gelecek birazdan. Tamam.
İtalya'daymış orası bu arada.
Bulgaristan'ı. Tam Bulgaristan diye biliyorum. Franco acil gelmen gerek bu arada maça. Geldi.
Silvan'la mid oynayacak diye biliyordum ben.
Evet, Silvan'la mid hani. Ama ben anlamıyorum ki. Biz mi anlatamıyoruz? Onu anlamıyor. Şey yapma, aldım zaten. Evet, şimdi bizim taktiğimizi şey yapıyoruz hızlıca.
Rakip iki kişi buradalar.
Şuradan bunu da alıp öyle gideceğiz. Maske aldın değil mi? Almışsın.
Balmont AFK taklidi yapıyor.
Bizim VS'de yaptığımız şeyler.
Yok yok. Üste ışınlanmıyor.
Oraya gelmeyeceğim.
Dümdüz duruyor.
Ya işte biz öyle yapıyorduk. Üste ışınlanmış gibi yapıp hafif taklidi.
O da kim?
Gel, tamam sen bir tek kal. Of, çok güzel çektiğiniz Silvana'yı alır kili. Silvana nasıl alamıyorsun sen o kili ya? Sen oyun başı en güçlüsüsün. Ben 4 olamadım ki. Akdeniz orada mı? Akdeniz elindeyse bir Akdeniz alalım. Balmond ölüyormuş adam. Nasıl satıyorsunuz? Takım o kadar güzel satıyor ki. Alırsam birini ben de alırım.
Adam tam beni sıçratacaktı.
Ay 300 kaldı canı. Yok yok, şans yok. Dur şu 4 seviye olamadık ki. Şunu erken alsak olabilirdik.
J 2 level gelip alabilirsin. 3 oldu.
Tank Mia'ya gitti yani. Ağlamasın.
Gelebilirsin şeyden sonra.
Geldim.
Turtle'dan sonra.
Gördüm. Turtle'a girmeyeceğim. Karina da yenge geldi.
Adam benim canım çok az. Ben gidiyorum.
Tamam, ben alacağım şimdi onu. Gel.
Ben şeyim gelmiyor. Canım çok az.
Tamam. Adama dedim gel diye. Lan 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 lan.
Franco
Şunu şöyle yap çıkarım işte. Böyle. Hızlıca girip çıkıp. Ultim var bu arada Franco. Base atmazsan. Manan mı yok? Tamam. Tamam. Bekle.
ben de bir 4 level olsaydım.
Olamadım mı?
Şunu alayım, ben bir 4 level olayım. Karışmayın bana.
Yardımdayım. Tamam hadi ben gidiyorum. <gasps> Kaç turtle'da? Baskın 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 baskın. Baskın basarındır. Hop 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 hop.
Geleyim mi?
Tabii gel.
4 level oldum.
Karna kaçıyor. Arkadaki karneye girsen. Biz turtle alacağız. Turtle sen git. Bak bak git karneye. Kill al sen. Beyler turtle'ı tanklayın. Mustafa gel turtle'ı tankla.
Hızlıca alalım. Dur. Turtle alalım. Turtle'ı vermeyelim yeter. Pençem var.
Kullan.
Kullanım. Seri gir. Gir alırız.
Dal.
Gir. Hop hop. Oo, çok hızlı çoğaldılar. Bunlar kesin Suriyeli. Bunlar ölmezsen. Lan lan. Ulan kafayı öldük be.
Red'e çökebilir miyim? Adam almış.
Aa, adam aldı. Keşke ben bıraksaydınız ben.
Adamlar 5 kişi girdiler yani.
Abi ben Red Hero'suyum. Benim hasarı red veriyor zaten. Üf.
Ben çok hakim değilim o hero'ya.
Kötüyüm ben. Bir daha almasın adam 5 seviye zaten. Yeter 1700 farmlamış. Aptal mıdır nedir ya? Bir de söze sıralı giriyoruz. Redis bırak yaz. Ben yazayım.
Işından boşa gitti.
Önemli değil.
Şimdi Paquito yazmayı bilmediğim için.
Tamam. Bırak bana yazdım ben. Girerim ha. Silahını ultilesen aslında Karina'yı çok rahat alabiliriz.
Tamam kule.
Silahını kule altı da gir fark etmez bana. Ben her türlü girerim.
Adam yazdı bir şeyler.
Böyle biraz direkt.
Ne o böyle mallarla bu oyun oynanmaz gerçekten. Lan benim redimi alıyorsun sus oyna yazıyor. Aptala bak ya. Yemin ediyorum beyin yoksunu bir insan gitme tank ya. Beyin yoksun. Ölsün öyle gireceğim. Yani o kanserse ben daha kanserim bu arada.
Jav'ı bırakmamız lazım.
Gel gel çeksen çeksen alırız. Oo burada adam.
Ama tamam.
Çok güzel. Almasın diye. Lan ulan nasıl kaldı? Olmadı diye de uzaklaştırdım da.
Çok vurdular ya.
Mid'e bir gidelim.
Devam et devam et devam et. Silvan'la yardıma ihtiyacı var Silvan'ların.
Karina çaldı.
Uy, benim ultimi bir boşa götürdü. Ama ilk ultim 9 saniyede bir geliyor. Pasif açtığında zaten sıfırlanıyor. Ultim benim için önemli şey değil.
Bir Turtle'a girmen lazım senin.
Evet. Red'i gideceğim Turtle'a Red'i çalacak diye korkuyoruz.
Tamam ben bir şu şeye gideyim Jav'e.
Gez gez Karina geliyor. Beyler Karina geliyor. Pençemi de kullandım ha. Dojlamak için. Bırakın Turtle'ı.
Ben Karina'yı bayağı erittim.
Alana.
Kurtardım seni.
Alamam.
Ölme. Öldün mü Süleyman'la?
Karina kaçtı.
Tamam.
Karina çok pis kaçtı. Geri geldi.
Ulti ulti ulti. Nereye gittim ben ultim? Çıktım. Aha. Ölmeyelim, ölmeyelim, satmayalım, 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 satmayalım.
Karina şeyde bence Turtle'da. Geri geldi.
Alamaz.
Geldi aldı.
Almış.
Alıyor.
Geldim geldim.
Son.
Tutsan alırsın.
İşte bir tutabilsem.
İkincisi. Bekle redine çökelim. Redine çök. Gel gel gel. Bana çalıya çek, çalıya çek. Beyler. Frank ultilersen alırız ha.
Benim kaçmam lazım. Benim canım çok az. Arkadan Eudora geliyor.
Attım kafasına pençe, çık. Seri çık be, izle. Bizi koru, bizi koru. Sirivan da koru.
Aa! Paquito çabuk.
Koru Sirivan da. Lan benim önümde durmaz. Çok güzel adamsınız. Sirivan ölürsen de öl yani çünkü. Abi benim tüm killleri çalmasalar, tüm killleri çaldırmasam.
Clint'i tekken yakalamamız lazım. Clint'i teklememiz lazım bir.
Hayır, öte gidelim. Tamam gel. İki ilaç aldık. Abi bana hiç kill kalmadı biliyor musunuz? Sıfırım.
Bayağı kasmış Clint. İki kere birinci skill attı, ölüyordum.
İşte bizimki aptal gibi redle uğraşacağına sinite gitmiyor ki. Yani bırak ormancının şeyini.
Gel olmuş gel.
Gel gel buraya çök. Oo Jeb ne yapıyor ya? Jeb'e şu an hiçbir şey yapamam. Biraz BSM'e de düşürmem gerek. BSM de şu an çok fazla.
Jev'i çektiğin an
Ölür bu arada aynen.
Aa, Balmont da gelmiş. Ulti var.
Jeb'i benim de var. Aldınız Jeb'i. Değil mi? Gelmeyeyim. Gel geleyim savaşa geleyim de. Jeb için değil yani.
Ana.
Lan sıksana.
Sıktım ben öldüm ben ya.
Buraya bir büyü direnci çok iyi gider. Büyü direnci alın beyler.
Ben tank avcısını bitireyim.
Mustafa direkt büyü direnci alsın. Sen ne alıyorsun sen?
Adam 5300 gold farm almış.
Tamam.
Ben 2800'üm.
Kuleyi öldüm.
Adam 5500 farmlamış, ben 3700'üm.
Niye kuleyi öldü yalnız?
Abi şey çok kötü.
Flango çeker misin şeyi?
Clint'i nasıl feedlediyse bizim güzel Mia'mız. Anca benim red'le uğraş. Anca benim red'le uğraş. Oyunu boş versen. Ne lane tutması? Adam barikat yıkıp kur almış. Ben de diyorum nasıl o kadar farmlamış.
Karneyi tekken.
Mustafa.
Karne 9 level.
Karneye çekersen alırız bu arada. Karne iyi değil ki. Clint'i de alman lazım yani arada. Tanka ulti atmayaydın iyiydi ya.
Tamam.
Sirint'e doğru.
4 saniye geliyor sıçra. 2 saniye.
Aa, uç, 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 uç. Gireriz ha kule altı. Tanklar mısın? Ultin var mı?
Ultim yok.
O zaman şey yapma. Geri çık. O zaman şey yapmıyorum. Ha, gel koş koş koş. Karna mit.
7 7. 7 alma.
Karna mit. Karna mit. Karna mit. Mit karnaya gel. Mitte karna var.
Geliyorum. Geliyorum.
Seri gel. Adam gitti ki. Turtle'da.
Evet. Galiba.
Ya bu adam çünkü kafası sadece turtle almaya çalışıyor. Ha, red'i alıyorlar. Ama turtle'dayım. Bir şey olmaz alsın.
Tamam demek.
Oo.
Çok sıkıntılı geçiyorlar.
Çünkü bizimki mal. Benim redimle uğraşmaktan oynayamıyor ki adam.
Bana o ressam.
Rap'te yeni bu arada maç çıkışı. Negatif oyuncudan.
Franco bir yazar mısın?
Ya ne ki video çekiyoruz ya. Öyle dedim mi bırakıyorlar.
Geliyorum.
Al mal mal, yemin ediyorum mal ya. Oynanmaz bunlarla, oynanmaz. Beyza Franco sana sonra da.
Oha.
Çek çek çek. Fisket duvarın diğer tarafına kaç. Silivan da çek. Silivan da kaç. Silivan sen kimin red aldın?
Ne? Mia alıyordu.
Benim red'e niye çekiyorsun?
Mia alıyordu.
Sıkmasanız alamıyor işte. Adama tanklıyorsunuz.
Ben sıkmadım hiç. Geldim çaldım sadece.
Red alma. Alma şu red'i. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? 3-2-1 gidiyor. Sadece çal aptal kafaya. Yemin ediyorum delirtecekler ya bunlar beni. Rap diyeceğim ben. Umurumda değil, 4 rap. Ya. Ormancı oynanmaz ya. Vallahi oynamıyor ya artık. Çek çek.
JV bir yardım.
Çek çek.
Orada şey misiniz, tamam.
Uzaklaştırdım. Çok güzel. Çok güzel tank kadın. Alır mısın? Ya abi alma red'i. Lanet olası red'i alma.
Ultim bitti.
Ya yazsana karşıya da. Anlamazlar ki adamlar da. Yabancılar zaten.
Hem chat'i kapatsana.
Ben kapatayım, siz şey yapın. Tamam. Siz çok yazacaksanız adam çok küfür eder falan. Hiç bu adamla uğraşamayız. Kapattım ben chat'i, bakayım. Kapattım. Chat kapalı. Gel üstüme. Gel üstüme lütfen gel.
Geldi.
Olta nerede olta? Olta geldi. Dans et.
Al onu.
Adama dans ettirdim ama. Varsa Franco Hook'un at alalım. Hı hı. Çek alayım. Ulti de alırım ha. Her türlü. İstediğini al. Uf. Karın o nasıl koşuş? Reis. Ya. Bir pusu kuracaktık da önemli değil. Gel gel gel. Gel Clint'e gel. Ya şurada bir pusulayalım ha burada. Adam buraya çekerse alırız. Gel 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 şuraya gel. Şuraya gel pusuya. Lan buraya gel. Çek. Çek birini.
Biraz daha beklerseniz ben de geliyorum.
Aldınız.
Yok yok, kaçabilir lan. Çok güzel. 2 kill mi aldım? Çok güzel. Çok güzel.
Balmont var.
Bunu almayacağım. Vahşi güç almayacağım. Saldırıdan büyük vahşi güç alacağım ya da. O da çok vuruyor. Clint de çok vuruyor. Çok güzel aldın da.
Benim şeyi boşa götürdüm.
Aynen.
Bana salar mısın? Bir kilim var.
Benim de az ki. Çok olsa bırakırım kilimi.
Salacak mısın ona göre?
Gir gir. Gir kim alırsa. Gir işte abi, böyle pozisyonda girin yani. Kimde kalırsa onu yapalım. Mia'ya bırakmayın yeter ya.
Karşı bir red'e sen al.
Sen al, istersen al yani. Ya yok ben alayım. Bizimkine yine çökecek mal Mia.
Tamam ben gidip ondan çalacağım.
Git çalsan git, koş çal.
Benim bakayım kaç vuruyor?
Senin çalışlarını biliyoruz.
650 vuruyor.
Ben kaçarım bu arada. Ben çok güzel dodge'layabilen biriyim. Aa, aslında bir daha birinci skill atsam.
Niye aldı salak? Ben gidene kadar.
Videoda olmasaydık var ya. Ben daha fokus oynayabilirdim de. Yapacak bir şey yok.
Üf.
Tabii vurur o kadar. Argus ultim varsa gir. Tek dersen Silvan'a yardım et. Silvan'a gir. Çıkın çıkın çık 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 çık.
Geç. Gitti.
Vermeyin cevre karına kill. Evet, Meta'nın piki ceviz. Ben de ceviz almayı planlıyorum da parayı da Johnson da alabiliriz. Johnson da güzel duruyor. Seviyorum yani. Lord'dalar mı? Bir de tutarız ha. Geri çıkın. Lord'da değiller. Ben Lord'a falan da bakıyorum. Ama aptal sürüsü Mia yüzünden.
Bir şey yazdı ama ne dediğini anlamadım.
Lord'dalar. Lord'dalar.
Değiller.
Lord'dalar.
Legal
Ben Lord'dalar diyorsam Lord'dalardır.
Lord'a 20 saniye var. Kaç? Canı kaç Lord'un?
Koşuyorum. Koşuyorum ben. 8000 gir. Seri girin orada.
Aa, Jivit beni çok pis yaptı. Lord geri dönmemeli. Pençe.
Alamadık. Adamlar aldı Lord'u bence. Düşman Lord'u katletti yazdı ya bende. Vermem ki manyak. <laughs> Manyak süresi geçsin ölürüm sana. Bekle manyak süresi geçsin sonra öleceğim. Lan niye temel saldırı sıkmıyorum? Aa! Temel saldırı sıksaydım alabilirdim bu arada. Skill spamı yaparak. Vahşi güç alacağız. Uf. Maç aşırı sıkıntıda. Bizim Mia Red'den ayrılmıyor ki. Yapış Red'e. Yapış. Oynama oyununu.
Ben Red'i çalıyorum, sen doğana kadar o iki kere alır.
Red'e alma. Oyunu tut.
Jev almış zaten bence.
Aa, yok almamış. Red yok üstünde. Aldınız mı Clint'i? Geliyorum. Musab Lord. Musab Lord. Lord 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 Lord. Franco Lord tutuyor. Bırakma midi. Lord'u alın. Lord direkt kuleye gidiyor. Tamam Sirvan alır. Lan lan lan. Çektiğine göre girseydim bari. Sirvan'la. Sirvan'la ne yapıyorsun? Nasıl bir hareket Sirvan'la? Şura var. Alt var.
Geri çekil.
Ben alta gidiyorum.
Ben hiç de alamam.
Midi alın. Midi alın siz. Midi alın.
Adamlar çok pis vuruyor.
Kimde kalırsa artık killer. Şu an kill.
Niye yazdık ki lütfen bana rap.
Öyle mi yazıyor? Adam da biliyor ne yaptığını, hatasını. Şurada. Ay, adamı kulenin altına atacaktım. <laughs> Yapamadım. Çeksene Franco. Stunlarım ha.
O seni attı kule dışına.
Alırım ha. İki tane stun'ım var elimde şu an. Abi nasıl alamadım? Hop hop hop. Dans et.
Çok pis can çalıyor. Var ya şeyde.
Şu an siz Atlantis. Atlantis kargısı. Ulti. Hop. Atlantis kargısı alsana Franco.
Klidi tutun, Mia ölüyor.
İtem olarak Atlantis kargısı alırsan Balmont'tan çalamaz.
Şuraya çabuk al. Red çabuk red.
Dedi alacağım, dur dur red önemli değil şu an.
Geliyor.
Gelsin alamaz. Çok güzel can çalıyorum. Mitten kulaç, mitten kulaç, mitten kulaç. Yoksa bu mitten kulaçın.
Silvan'ın üstü tutsun bir.
Süleyman'la Beyze tut. Beyze kal. Beyze kal çünkü aniden geliyor bunların minyonları. Geliyorum bu arada. Karşı buraya çökebilirsin. 12 sen de Argus gel. Gel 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 çök. Seri gel çök şu bafa. Sen gel çök, ben kuleye sıkacağım. Girme girme girme. Ah çekseydin alırdım. Al. Çık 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 çık. Çık kaç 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 kaç. Beyze hemen burada Beyze, hemen burada Beyze. Çalı falan arama.
Evde şu ikinci skill bir atsın.
Tamam. Attı sana. Ama geldi şimdi. Yeniden gelmiştir. Atmıştı çünkü Franco'ya.
Şu küçük ormana bir dönelim şeyin.
Aldık.
Aa ben burada karneyi buldum.
Dur şu hızlandırıcı aldım.
Çalamadım.
Çalamaz. Karşı buff'ına çöktün mü? Çöktün.
Ben çalamadım. O oldu.
Reisler. Girmeniz yok mu be?
Oy.
Uf, iyi ki girmişim ha. Yani dedim çalar mıyım falan da iyi ki girmişiz. Alamıyorsun.
Silvan da tutamıyor gibi.
Silvan'da tutamıyorsun. İki kişiler alamazlar ama. Jivit nasıl bir hero ya? Kaçarsa alırım ben burada.
Cevizi biraz güçsüzleştirmeleri lazım.
Kaçarsa şey yapmayın. Nerf demek istiyorsun galiba. Ne çalmasın? Ölüyordunuz oğlum adama. Aldınız.
Mide bir yardım. Saldırın bir.
Lan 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 lan. Hadi ben kaçar. Dodge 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 dodge. Benim adım Dodge. Defolup git.
O da geldi.
Hop defolup git işte al. Bu sefer yaparım. Benim adım Dodge'cu Osman.
Lord gir. Lord saldır.
Bekle bekle orada alamayız şu an.
Ben alırım.
Alırız. Adamların çokmuş. Ama oyun bitiyor. Silvan'da kal. Beyze kal. Oyun bitiyor, ben oyunu şey yapamam şu an burada.
Mia red'e girecek gibi düşünüyor.
Alsın alsın red alsın şu an. Ben full build olmaya yakınım.
Ben full şeye giriyorum Lord'a.
Ben full build'im.
Ulti ile Lord'a gireceğim.
Ultine çok geç aç. Adamlar gelecek çünkü, çıkın. Çıkmayın ya da Franco stunlarsa girebiliriz. Çıkın çık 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 Argus çık Argus çık. Alırsınız ha. Geldim, pençem var.
Adamsınız. Çok güzel aldınız. Lord'u aldınız, geri çekin.
Yalnız benim pençem nereye gitti? Çok enteresan.
Oo Mia adamsın. Adamsın. Bez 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 bez. Lan Silvan'ı tut. Silvan'la adama değil minyona. Silvan'la adama değil minyona. Tamam oh Lord tuttu ya oyunu. Lord da olmasa gidiyordu ya maç.
Şu JV'de bir tutsaydım var ya.
Çok güzel. Şey yapsana. Dur şuna bir parmak atayım. Adamsın. Sen al al.
Redver alayım mı?
Alabilirsiniz.
Evet, beni güzel güçlendiriyor.
Şuna ben bir kalp atayım. Seviyorum seni Mia. Tamam ilk başta red'i alıyordum falan ama yani biraz şeylik yaptın ama şu olmaz. O kadar lord aldın. <laughs>
Silvana sen hala üstte kalmaya devam et.
Koş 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 koş.
Minyonlar çok pis geliyor.
Evet. Ama şu an gelemezler. Bizim minyonlar daha güçlü çünkü. Aldık mı?
Clint yarısını bitirdi Lord'un canını.
Ama aldık biz kuleyi. Uf! Aşırı slow oluyor. Clint ne almış öyle? Aa ölme. Ölme ölme ölme. Karı kaptan.
O ne hasardı?
Çık. Çık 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 çık. Bunlar bizi parçalar. Pusu pusu. Franco pusu. Oradan pusalım. Burada daha güzel bence. Silvan'la Beyze kala. Abi hiç kule açamadık mı? Yok. Midi açtık. Gel aşağıda gidelim.
Clint'ten kaçın yeter. Tamam altı ben alırım.
Aldık ve üstü.
Ben kritik etkisini çıktım.
Tamam. Üstte sen al. Al bizde oğlum, altı aldık zaten. Karşı bafa çöksene buraya.
Mia yazmış ki beni replemeyi unutmayın sakın.
Dalga geçiyor şu an bence. Koş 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 koş.
Eylül altta.
Çek çek. Aa tut tutsana.
O ne hasardı? Oto attım.
Beyler.
Gördün benim hasarı. İki tane vurdum temel saldırı.
Gördüm. Base base base. Oyun bitiyor. Seri base seri.
Yardım atar mısın Mustafa?
Seri base.
İki adam gelince.
Mustafa toplam filan at bari. Çok güzel base'e soktun adamı. Geldim.
Çok güzel tuttuk.
Beyler alabiliriz bu arada. 3 kişi yok. Mustafa base'e kal. Mustafa ama şimdi zorlanırsan direkt toplam filan at. Mustafa canı boş ver Mustafa. Minyonlar ana kuleye vurmasın yeter. Ana kule can fulluyor. Lord var mı yok. Alttan ben mi alttan gitsem üstten git Argus. Argus üstte koş.
Şu minyonları bir alayım.
Zaten yolda minyonları toplayarak git. Sen base'e kal. Üstü koruma var mı anne? Nerede kuleyi savunuyor?
Ben bir haas çıksam çok iyi olacak. Ha yok, Balmond'un can çalmasını bir engellesem.
Alabilirsin. Atlantis kargısı alsana.
Nerede?
Saldırıdan altta.
Çok güzel. Minyonları aldık.
Can çalmayı engelliyor bu arada o. Çekersen alırız Franco. İstediğini çek. Hepsini alabilirim.
Ben biraz kule açma derdindeyim şu an.
Tamam sen kule zaten. Biz adamları base'den çıkartmıyoruz. Hayır burada kalalım. Base'de kalsınlar. Aa, Mustafa.
Silvana sen o kadar ayrılma Silvana.
Evet. Mustafa çok şey yapma.
Lan çık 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 çık. Girsem alabiliriz.
Ben üstlerine kule açtım.
Geri kal. Mustafa base'e kal. Sık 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 sık.
Geri çekil. Bunlar. Oo.
Argus base, Argus base. Çık oradan. Hızlıca kanca kaç. Sol tarafa doğru at. Anladın mı? O bir fake'li adamları.
Gittiler gittiler.
Ne?
Yetişemezler.
Yapma yapma. Base'i tut, oyun bitiyor diye diyoruz biz sana base.
Tamam ben öleceğim ama burada.
Kaç bak, oyun bitti ki. At hemen base. Bas hemen base. Base. Adamsın Mustafa. Mustafa müthiş oynadı Mustafa. Mustafa çık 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 çık. O alabilir seni. Ölümsüzlüğün var mı? Yok. Ölümsüzlüğün yoksa niye girdin? Ultin yok. Sadece minyon kes. Geri çık. Geri çık geri çık. Onu 1 ve 1 minyonların alsın. En kötü kulen bir tane sıkar alırsınız. Bak. Bırak 1 minyon bırak. Anladın mı arada? Tüm minyonları öldürmek zorunda değilsin. Boş yere hasar yeme kimseden. Çık. Birinci skill at.
Aa, çıkamıyorum. Kanca atamıyorum.
Tamam çok güzel. Mia, Mia. Uf adamsın Mia. Hadi Mia. Ne yaptım? Bunu tut. Pençem var. Minyon atabilirim pençeyi de. Alırsınız.
Mia.
Ölmedi. Mia gitsin. Mia oyunu tutun tamam. Jev'i de alırsın.
Frank alır.
Jev'i de alırsın.
Tamam.
Tamam alsın Red'i. Ben şu an Red'e ihtiyacım yok.
Lord'dalar, Lord'dalar, Lord'dalar.
Uç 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 uç.
Çıktı Eudora geri. Tamam. Eudora tekmiş.
Hı, çok güzel. Eudora çabuk geldi.
Oo, çok güzel çektim. Temiz. Siz de alın orada. Red'de biri.
Altın. Şeye gir. Lord Beyler. Şuna göre girin ama.
Mia tek atar orada.
Aldık ki. Çarpım da döndü. Güzel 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 güzel.
Can çalmayı engelledik. Bir de haas çıksam çok güzel olurdu ya.
Base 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 base.
Neyi satıp haas çıkabilirim?
Bu avcı bıçağı ne? Mavi olan kritiği.
Şey.
Ne olduğunu bilmiyorum tam adının.
Kritik etkisine.
Evet. Ama mavi olan ha.
Vahşi savaşçının öfkesi.
Evet.
Onun yerine bir haas alalım hemen.
Çık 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 geliyorum Franco. Franco yoldayım bu arada.
Süleyman'la ayrılma.
Franco çık. Franco çık. Süleyman sen base'i tut. Şu an ayrılabilirsin. Şu an gel. Süleyman'la gel. Adamlar minyonlar alamaz şu an.
Çok iş yaparsın.
Çok iş yaparsın gel. Canıma bak. Bana bir ölümsüzlük %100 lazım. Düşman katledildi mi? Seri koşun bitirin. Beyler.
1 milyon var. 1 milyonla bitebileceksin.
Tabi biter. Sen ulti açarsan tankla.
Yok, ulti yaptım ben.
Tamam gir. Bitti. Mia var bize. Ölümsüzün de aldık maçı. Müthiş maçtı.
Çok güzel çevirdik.
Aşırı güzel döndük. Abi yüreğim ağzıma geldi. Silvanna'nın taşıması sonucunda kazandığımız maç. Adam base'e kala kala aldı maçı ya. Tüm maç base'de olmasına rağmen. Ama aslında bir Mustafa rapi kabul oluyor. Takım savaşına katılım olanı yok. <laughs> Ama adam oyunu taşıyor. Evet bakın. O Malatya'nın 17 paquito olduk.
O da iyi. Güzel bir maçtı. Karşı takıma da like atalım, ellerine sağlık. Çok güzel oynadılar. Gerçekten bizim takıma da hadi Mia'ya da atalım, ne olur ne olmaz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.